Aleminde sagopa ve ceza, rap için bir pranga.
İlham perilerim, yorgun ellerim ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu bedene zor. Yıllarım bir yetki verdi, etki tepki oldum. Kendimin hudutlarında bir çiçektim, ordum onca tarla doldum. Bir şafaktım askerin duvarda yırttı. Bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum. İstediğim yerdeyim, bir iki dakika verin bu adama, konuşamaz dilim tutuldu. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari? Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari?
Akarsular bu bahçelerde kurtulur zebanilerden, akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde bul. Olmaya çalış bir kul, İstediğimiz yekte sul. Olmasın altında çul, olmasın param ve pul. Yine de gül bir kez be bir kere gül ve senede bir de olsa gül, bu çölde yeşerir elbet. Savaş biter ve biz de sınırın ortasında kaybolur gider de sözlerimde ve rapimizi miras bırakırız yeter.
Ey rapin sebepsiz Almanı, damarlarımda gezine dur, şakaklarımda kan birikmiş. Ben bir cümlelik bir nokta değilim, şiirlerimle gömülecek adım, satırlarımda geçmişin tokat izleri. Anlat. Ellerimde kara kalem, kara gözüm seyirde, yollarımda yolunu gözlediğim bir yolcuyum. Mağlubum yaradan Allah'ım, gençliğime mahcubum. Oyuncak bir tabanca elime hakim oldu, çok alıştı. Ben bugün de yaşıyorum, yarın da meçhulüm. Bin yasak ve bin cezayla ilelebet mi yaşıyorum? Bir bal olsam, damlasam bu yeryüzünde bir kalbim nefretim ve var olan bin ceza. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari? Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari?
Speaking real, real, real words. Speaking real, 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 real words. Words. Speaking real words.
Şair olmak isteyen bir gezgin, yaşama hevesi kalmamış bir bezgin. Bezirganın önde gideni zengin, dengi kalmamış ki kiminin engin. Denizde lodosa yakalanan bir gemicinin yaşamı hep çetin. Metanetinde sınırı var beyim. Kimisinin mutluluğu bir resim, kimisininki dört mevsim. Kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin, getirecek hediyesi nedir ki bilemedim. Vay haline elekte elenenin, hayata ağlamakta başlayan bu insanoğlu gördü geleceği. Bir dilim ekmeğin sonunda bedelinin de alınacak olması gibi, düşünenin düşenin de dostu olmamış ki vatanın olsun. Müttefik de belli değil ittifakta. Mutlak mücadele kazanmak, zafere koşmak, yenilince ağlamak, yenmek için hile yapmak, her sonuçta pay kapmak dünya kuralı olmuş. Taştan bozma kalplerse hep kanla dolmuş. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, yağmur sonrası güneşim ben. Zamanda yolculuk beyinde meşgul edebilir, fakat objektif olmaz. Zararı yoktur yararı olmadığı gibi. Benliğinde kaybedilen her şey, benliğinle kaybedilen her şey hesap masasında olabilir yalnızken. Utanma, aç kalbini, gir topluma, göster haydi kendini ve buradayım de. Savaşı kaybetme, yürüme geriye dönme, bak ve ileriye ilerle. Hisset deliye düşme, dönme deliye. Karaya boyanan adamı boynuna ilmeğe geçiren cellat abi çare lanet. Hayalet olana dek beklemek mi gerek acep? Çarkı dönmemiş ki feleğin gözünün yaşına baksın. Gözümün yaşını alsın, kanımı canımı alsın, ancak canımı yakmasın. Azap çeken gönüllere, kül olan tüm kalplere yağmur yağsın. Kalp dağlayan tüm eller kalpleriyle dağlansın. Kalp karalayanlar yansın. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, yağmur sonrası güneşim ben. Koşturmak boş durmaktan iyidir, boş durmak boş koşmaktan yararlı. Hoş tutmak gönlü yas tutmaktan çok zormuş. Yaşlanmak her dökülen yaprağın arkasından ağlamak gibidir. Hayattan erken emeklilik seçim değildir, kadere bağlıdır, yazgıdır. Hayat ince bir çizgi, narin bir çalgıdır. Yüzlerce yıl emek veren insanın hasat zamanı ölü torunları mıdır? Her güne yeni umutlarla açılan gözler, yalanlarla aldatılan gözler, dolanlarla aldatılan gözler bir güzel sözle güler. Akıtılan her damla ter yok oluşu engeller. Negatif değillerse, art niyetli değillerse eğer bu böyle devam eder.
Dilediğim her şey olmuyor. Çabalar bazen çok nafile. Nargilenin dumanına benzer hayallerim. Sadece beni zehirler ve uçup gider. Kafileler gibidir insanlar. Bazen seni seyreder giderler. Herkes kendine paha biçmiş. Ben de karşılıksız bir çek. Emeklerim dostluktan yana ama olmuyor. Anneme sordum niçin böyle ama baktım o da ağlıyor. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, yağmur sonrası güneşim ben. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun.
Alo.
Alo kardeşim.
Evet abi.
Eyvah eyvah, çok iyi olmuş be. Çok güzel olmuş be.
Sağ olasın abi, eyvallah.
Çok güzel olmuş yani. Ama nasıl sample değil mi? Fena değil mi sample?
Sample çok fena.
Sağına soluna bak, dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa dikenli yol. Cahilce soruyor diyor biter mi yol? Mevsimden yazı sildim, kış terliyorum. Gözümden bazen de yaş damlıyor. Erkek ağlamaz diyen yalan diyor. Rengimi görenler roman diyor. Hikayem mahalle, toprak bu yol. Gidiyorum gündüz gece. Düşte gör yazıyor gündüz gece. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkımın adı Hüznü Hecem. Bir çocuk gördüm bali çekiyor. Aşık gördüm sevda çekiyor. Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Güvenlik bastonumla beni kesiyor.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Köşe başında var muhabbet. Seven sevilmiyor.